Selam arkadaşlar, ben Tuna. Bugün sizinle PUBG Mobile oynayacağız. PUBG Mobile'de bunun geldiğini gördüm. Bu map eskiden gelmişti. Açıldığını gördüm. Hemen gireyim dedim. Burada hiç video çekmemiştim. Öyle düşünüyorum. Hemen gireyim dedim. Girdim. Hadi sizinle oynayalım. Şurada. Gelecek şimdi. Oy. Çok aniden girdi. Arkadaşlar hemen ben şuradan gireceğim. Dördüm gitti. En sevmediğim silah bunlar. Of, adam oynak oynak. Çık çık. Çık dört çık. Abi dört ne yapıyor ya? Ölür inşallah. Şuradan gelecek mi? Dur. Ekran parlaklığı kendi kısıyor da. Adam nerede? Adam yok. Aa, var. Çık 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 oradan, çık oradan. Nerede adam yok ki? Arkalıyor. Aa, canı kaç ya? Kaç hasar vermişim, sağlığı çok az. Ben niye oynuyorum bence? Aa, yine ekran parlaklığı gidiyor ikide bir arkadaşlar. An! Kim bana sıkıyor? Burada kim var? Ben onu anlamadım. Ben arkaladım. Arka mı yiyorum? Beni görmedi. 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 Ekran parlaklığını kısmalıyım. Ben buraya geldim de adamı göremedim. Ben niye bir adam alamadım? Niye ben bir adam alamadım? Şu an çok sinirliyim. Oğlum hepinizi bitireceğim. Delirttiniz beni. Geldi geldi önünüzde. Nerede? Abi kaçmış? 57 sağlığı. Aa, önümde avım. Avım benim niye önümde? Avım önümde bekliyor beni. Aa, avımı vuramadım.
Avım önüme çıktı ama avımın canı azaltmıştım. Avımı aldım. Elimde M4, elimde hançer, elimde M4, elimde hançer. Ha, ben aldım değil mi? Evet. Git kardeşim. Lobiye dönün siz. Aranızdan bazıları lobiye ettim. Ben şuradan geçebilir miyim? Çok arkadan çıkacak diye korktum. Neredesin? Evet. Alttan geziniyorlar, alttan bizim mekana geçiyor. Oy, setin güzel ama oynaman önemli bizim için kardeşim. Elimde M4, elimde hançer. Çok vurmamışım ki. Çok vurmamışım. Daha yeni elime aldım silahımı. Aa, bu maç hızlı, niye hızlı bitiyor o kadar? Oo, TR Tuna. Adımız aynı kankam, öldürmeyin onu. Elimde hançer, elimde M4. Abi ben kendi adımı, kendi benim aynı adı olan adamı öldürmek istemiyorum. Ama aynı takımda olsak öldüremezdim. Zaten de aynı takımda değiliz kardeşim. Arkamdan mı geliyor? Yok. Kimmiş? Abi bu oyuncular nerede? Aha adam. Çok şaşırıyorum. Elimde M4, elimde hançer. Ya oğlum niye kill çalıyor bunlar ya? Aldım. Dugasam kiri. Oy oy oy. İki taraftan yandan da yedim, önden de yedim ama. Aa, biraz sıkıntı oldu arkadaşlar. Kastı. Altta bunlar ben ya. Altta geziniyor gidiyor. Biz hiç altta değiliz. Hep üstte geziniyoruz. Aldım aklımı. Tabanca oynayamadım. Alabilirse alamadı. Alabilirse bir şey diyecektim mi? Çık hadi buradan, çıksın buradan. Bak duruyorum, seni alırım. <laughs> Çok güzel oynuyorum. Aa, Trey Tuna'yı öldürmeyin işte. Elimde M4, elimde hançer, elimde M4. Vur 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 vur. Ölmüyor böyle.
Elimde M4, elimde hançer, elimde M4, elimde hançer. Oy, uy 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 uy, nasıl bir yapıştırdım. Ay gördünüz mü arkadaşlar? Geliyorum beyler, bekleyin bekleyin. Hoş kaçırdı kendi kendine. Gelin lan. Abi, abi, abi taramalım var ama ya. Ben tüfek oynadım. Aynı silah mı geçirik adamla acaba? <laughs> Neredeler? Ama bizim hepsi ölüyor. Bak şunu çıkart. <laughs> Abi çıkartıp geri getiriyorum. Ana kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Yaklaşırsa öldür. Yaklaştırmayın şunu. <coughs> Ben tüfekle yaklaştırabilirim ama. En sıkıntılı yerlerden biri. Nerede o? Nimet diye bir kız. Bunu sakın onu ölmeyin. Burada var, burada var. Ben tavaya geçtim. <coughs> Oo bak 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 bak, ben bunu istek atarım. Adam şey asker asker. Adam asker çıktı, asker. Askere istek yolladım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şu kalan kutularımı da sizinle bir açayım var. Video renk katsın. Nerede burada? Bir şunu açalım. Görüyorsunuz. Tam gereksiz. Sıra sıra açak bence. Açıyorum. Hadi hadi inşallah güzel şey gelir. Bence gelmeyecek bak. Ya bu ne ya? Bana bunu bunu ver, bunu bunu bunu. Silah deseni var mı? Yok, hep bunlar geçici. Geçici olmayanlar var. Çanta mesela verebilir. Ben çantayı istiyorum. Çanta deseni. Ya bu ne? Aa, bir dur daha vardı zaten de onlara da açık. Bu açılmıyor bu. Aç hadi şunu da ya. Buradan ne çıkmasını isteyek. Abi ben buradan. Onlar gelecek mi diyor. Şu isterim ya da şu. Bak bu güzel, bu güzel. Bir de AK deseni ya da şu olabilir, şu olabilir, şu olabilir, şu. Bunlar işte ya. Bak bununla bu güzel olur. Güzel. Bir YouTuber'ın setine benzettim de unuttum adını. <laughs> Hadi hadi gel gel bir şey gel gel. Hiçbir şey.
Oo! Abi oha! Kaskı hiç düşman, bunu geç. Bu nasıl bir şey? Evet, güzel. Parçalayacağım bunu. Para elde etmiş oldum. Abi bu güzel ha. Bak ben bunu beğendim. Bunu beğendim ben. Siz beğendiniz mi? Ne geliyor? Mesaj gelmiş. Ha. Bu arkadaşımız da TikToker arkadaşımız. TikTok var arkadaşımızın adı zaten TikTok'a yazdığınızda Mehmet P90 yazdığınızda çıkar karşınıza. Arkadaşımız şunları da alkam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizinle silah oyunu oynadık. Bence güzel oyun, güzel bir map, ben beğendim. Oynuyorum, sizinle de bir video çekeyim dedim böyle. Siz de güzel bir videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkesi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.